Selamünaleyküm. Arkadaşlar, şu anda Karaburun'dayız. Ormanın derinliklerinde. Arkadaşımızın biri bizi buraya ot toplamaya getirdi. Ot toplayacağız. Fakat ormanın içinde kaybolduk. Ne otu toplayacağız?
Livinç.
Nivink.
Bizim Giresun'da livinç derler.
He, living derler. Yani yılan otu. Andırın doktoru, yılan yastığı, tırşık, nivik.
Sen yemek yapacak mısın bana?
Yapacağım inşallah.
Tamam.
Toparlarsak yapacağız ama ormanın içinde şu anda hiçbir şey göremiyoruz. Bakalım. Biraz dolaşalım.
Gidelim otlara.
Biraz dolaşalım. Bulursak toplayacağız. Çam ormanları. Burası tam e, mantar, kanlıca mantarı toplanacak yer.
Oksijen deposu.
Evet. Bir yerde gördük fakat orada aşırı derecede köpek popülasyonu var. <laughs> Gire, giremedik. Abi ben şeyimi unuttum.
Neyi?
Sopamı unuttum. Köpekler bize saldırırsa diye.
Ya orada var, alırız bir tane yine.
Olmaz, dur ben alayım, işimi sağlama alayım. Ne olur ne olmaz. Hayvan bu. Vurmasak da vuruyormuş gibi yaparız, korkuturuz. Evet. Tam kanlıca mantarının olduğu yerler. Toplanacak yerler. Karaburun'da çam ormanlarının içindeyiz. Karaburun derken İstanbul Karaburun, İzmir değil.
Hadi otobüs.